Meclisimize kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Yoklamaya geçelim.
Karaman Belediye Meclisi'nde bugün neler yaşandı detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com sitenizde. Karaman Belediyesi Meclisi'nde dün tartışmalar yaşanmıştı.
Savaş Kalaycı, Mustafa Karaardıç, Kazım Yüceyener, Mahmut Güventürk, Fatih Gülcan, İlknur Harani, Bekir Küçüktürk, Ekrem Topal, Ercan Çalışkan, Kemal Karabiber, Mustafa Aşkan, Nafis Nadir Nas, Halil İbrahim Demirci, Hacı Abdülkadir Akdoğan,
Dünkü Karaman Belediye Meclisi oturumuna Belediye Başkanı Savaş Kalaycı katılmayınca mecliste oturuma önceki dönem Başkan Vekili Mustafa Karaardıç'ın başkanlık edeceği öğrenilmesinin ardından meclis üyeleri arasında sözlü tartışma çıkmıştı. Geçtiğimiz aylarda yapılan Karaman Belediyesi meclis toplantısında Belediye Başkan Vekilliğine seçilen Nadir Nas'ın oturuma yönetmesi gerektiğini savunan meclis üyeleri durumun düzeltilmesi yönündeki taleplerini ilettiler. Nadir Nas'ın oturum yönetmesine izin verilmeyince salonda tartışma çıktı.
Ramazan Ünüvar, Tamer Yıldızbaş, Mevlüt Soyer, Hüseyin Alanlı, Cüneyt Güneş, Ümit Göçer, Ali Yurtbaş, Erdal Yılmaz, Yusuf Bilgin, İbrahim Ayhan Şancı, Mükremin Kara,
Yönetmeliğe aykırı davrandığını savunan çok sayıda meclis üyesi duruma tepki gösterip salonu terk etmişti. Dün yaşanan bu olayın ardından gözler bugünkü meclis toplantısına çevrilmişti. Bugünkü toplantıya Karaman Belediye Başkanı Savaş Kalaycı başkanlık ettiği için sorun yaşanmadı. Meclis gündemine gelen konular görüşülerek kararlar verildi. Bir dahaki toplantının altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde Lütfi Elvan Kongre Merkezi'nde saat on altıda toplanmak üzere toplantı sona erdi.
İsmail Gökye, Leyla Benber, Paşa Evce, Onur Irgat, Mustafa Bülent Demir.
O görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com sitenizde.
Yeterli çoğunluk sağlanmıştır.
Teşekkür ederim. sıfır üç sıfır altı iki bin yirmi bir Haziran ayı meclis toplantımızı açıyoruz arkadaşlar. Gündemimizin birinci maddesi Plan Bütçe Komisyonumuzda gelen iki bin yirmi yılı mali yılı bütçe kesin hesabıyla alakalı onun oylamasını yapacağız. O zaman sıfır altı Temmuz iki bin yirmi bir bir aksilik olmazsa e, Lütfi Elvan Kongre Merkezi'nde devam edeceğiz. Saat on altıda. Tamam mı? Öncesinde eğer bir değişiklik olacak olursa haberleşiriz zaten. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılar, sevgiler sunarım hemşerilerimize de.
Karaman Belediyesi meclis toplantısına tartışmalar çıktı. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman Haber sitesi ve ibrala nokta com YouTube sayfanızda. Karaman Belediyesi meclis oturumuna bugün Belediye Başkanı Savaş Kalaycı katılmadı. Mecliste oturuma önceki dönem Başkan Vekili Mustafa Karaardıç'ın başkanlık edeceğinin öğrenilmesinin ardından meclis üyeleri arasında sözlü tartışma çıktı. Geçtiğimiz aylarda yapılan Karaman Belediyesi meclis toplantısında belediye başkan vekilliğine seçilen Nadir Nas'ın oturumu yönetmesi gerektiğini savunan meclis üyeleri durumun düzeltilmesi yönündeki taleplerini ilettiler. Nadir Nas'ın bugünkü oturumu yönetmesine izin verilmeyince salonda tartışma çıktı. Yönetmeliğe aykırı davranıldığını savunan çok sayıda meclis üyesi duruma tepki göstererek salonu terk etti.
Karaman Belediyesi meclis oturumlarının tamamını sosyal medya hesabı üzerinden canlı olarak veriyordu. Şu anda o görüntüler yansıyor ekranlarınıza. Bugün gerçekleşen oturumun ilk beş dakikası sessiz bir şekilde verilirken sonrasında yayın kesildi. Karaman Belediyesi'nden ve AK Parti'den bu konuda bir açıklama gelmesi durumunda ibrala nokta com sitenizde sizlere aktaracağız. Sizleri bu konuda bilgilendireceğiz. Karaman Belediye Meclis toplantısında bugün yaşanan ve sessiz olarak sosyal medyada yer verilen o görüntüler şu anda ekranlarınıza yansıyor. Meclis üyeleri arasındaki konuşma şu anda devam ediyor. Biz sesi duyamıyoruz yalnız. Başkanlık Divanı ile meclis üyeleri arasında sözlü olarak konuşma devam ediyor ve şu anda gördüğünüz üzere AK Parti heyeti ve Nadir Nas talepleri gerçekleştirilmediği için salondan ayrılırkenki görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Sosyal medya hesabı üzerinden Karaman Belediyesi'nin bu görüntülerin yayınlandığını tekrar aktarmak istiyoruz. Sessiz bir şekilde verildi. Önümüzdeki saatlerde gerek Karaman Belediyesi'nden gerekse AK Parti'den bu konuda bir açıklama gelmesi durumunda hemen ibrala nokta com sitemizde sizlere aktaracağız. Görüntüleri izlemeye devam ediyoruz. Belediye meclis oturumunda Karaman'da yaşanan bugünkü olayın görüntüleri ekranlarınıza gelmeye devam ediyor.